Selamünaleyküm. Zeynep, nasılsın kızım?
Aleykümselam babacığım, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Hoş bulduk babacığım. Nasıl geçti günün? Neler yaptın bugün?
<laughs> Gün boyu telefonla oynadım, oyundan hiç çıkmadım babacığım.
Ne saçmalıyorsun serseri kızım benim? Video çekiyoruz şurada.
Yok babacığım, espri olsun diye söyledim.
E Zeynep'im, ne yaptın o vakit? Diyesin hele bana.
Babacığım, aklıma takılan bazı meseleler var.
Nedir onlar kızım? Yani benim cevaplandırabileceğim bir şeyse ben cevap vermek isterim.
Babacığım, biz Allah'ın kitabını okuyarak Müslüman oluyoruz. Ama biz bunu arkadaşlarımıza söyleyince onlar bizimle alay ediyor.
Zeynep'im, herhalde şunu demeye çalıştım prensesim. Yani e, Müslüman ancak Allah'ın kitabına göre yaşarsa Müslüman olabilir. Ama biz bunları arkadaşlarımıza söylediğimiz zaman bizimle alay ediyorlar dedin. Sevgili kızım, bu tüm peygamberlerin ve Müslümanların arasında cereyan eden, tekerrür eden peygamberlerin sünnetidir. Mesela Nuh Aleyhisselam'ı biliyorsun kızım. Nuh Aleyhisselam'ı insanlar her aşure vakti geldiği zaman sadece Nuh Aleyhisselam'dan kalan aşureyi, yani tatlıyı bizlere miras kalmış gibi tatlı dağıtırlar. Onlarla ilgili e, ibadet ettiklerini düşünürler tatlı dağıtarak. Ama Nuh Aleyhisselam'ın döneminde çok önemli bir detay vardır. Mesela kızım, Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene yaşamış. Bu kadar uzun süre yaşamasına rağmen tüm peygamberlerin bir de şöyle bir ortak özelliği vardır. Yaşadıkları toplumlar içerisinde sevilen insanlardır. İnsanlara davet etti. Allah'ın dinine, Allah'ı tevhid etmeye, Allah'ı birlemeye davet etti. En yakınlarından en uzaklarına kadar insanlar inkar ettiler. Allah Azze ve Celle o topluma peygamber göndererek rahmet etmesine rağmen peygamberi yalanladılar. Ve Allah'ın azabı en sonunda o toplumun üzerine geleceği vakit Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'a gemi yapmayı vahyetti. Düşün, çölün ortası, deniz yok, lakin Nuh Aleyhisselam gemi yapıyor. O günün insanları da Nuh Aleyhisselam'a mecnunlukla, delilikle suçladılar.
Ama Nuh Aleyhisselam edilen o kadar alaya ve kötü sözlere rağmen sadece şuna iman etmişti. Allah Azze ve Celle ona bir şey yap diye emretti. O sorgulamadan Allah'ın ona emri gereği ona itaat ederek gemi yaptı. Şimdi sana soruyorum kızım. Çölün ortasında suyun olmadığı bir yerde gemi yapmak mı normalde akla göre deliliktir? Yoksa insanları bu kadar güzel nimetler içerisinde yaşatan ve Kur'an gelmiş, peygamberin varlığından haberdar bir topluma Allah'ı birleyin demek mi? Onun için kızım, peygamberin sünneti olan İslam'a davet eden her bireyle alay edilme sünneti de bizler için birer imtihandır.
O zaman babacığım yanlış anlamadıysam, eğer bu peygamberlerin sünneti ise bu duruma sabredersek Allah bizi mükafatlandıracak. Desene babacığım, Müslümanın her hali hayırdır o zaman.
Evet kızım, çok doğru söyledin. Hatta Allah Resulü bu noktada Müslümanın başına gelen hiçbir musibet, hiçbir sıkıntı, imtihan yoktur ki onun sebebiyle günahı affolunmasın. Hatta ayağına batan bir diken olsa bile. Yani başımıza gelen herhangi bir sıkıntı, herhangi bir musibet bizim dünyada yaptığımız hataları telafi etmek, onları temizlemek için bir fırsat. Eğer bunlar yoksa da bizim ecir derecemizi yükseltmek için bir fırsattır. Allah Azze ve Celle İslam üzere yaşamayı, İslam üzere nefes almayı ve Rabbine açık bir yüzle gitmeyi nasip etsin hepimize kızım. Allahümme amin.
Amin baba, Allah razı olsun.